Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla PUBG Mobile oynuyoruz. Oyuna girerse
Bir amca vardı.
bir de
Kanın düştüğü yerden uzakta.
Arkadaşlar merhaba.
Koşmak
Bugün Çınar'la Çınar Pro sayfasında güzel bir PUBG oynayacağız. İsmimiz Pro ama biz acemiyiz. Amacımız eğlenmek, oğlumla hoş zaman geçirmek. Herkese iyi seyirler.
tamam.
Başlayalım mı oğlum?
hatırlamıyorum hiç.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Hızlı koşup gittim ben.
Evet.
Ağzıma kıl vallahi ağzıma kıl girmiş.
Bir şey olmaz. Ben şimdi seni arayayım mı?
Ara ama ateş etme çünkü ben girmedim.
Tamam, zaten ateş edemiyorum ki ben sana, merak etme.
Hayır bu yine de ateş etmeye çalış.
Ben 4 numarayım, sen 3 numarasın oğlum.
Baba yine de bana ateş etmeye çalış.
Koluma çarpma lütfen.
Baba yine bana ateş etmeye çalış yine de.
Tamam, geliyorum yanına.
Bir daha söylüyorum, gelemezsin.
Çok uzaklaşmışsın. Nereye gidiyorsun?
Baba beni takip et.
Zeynep abla, ben haklıymışım. O kadar öldürmemişim. Biliyorum, biliyorum.
Baba sen beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Annemle çok özür dilerim. Uğraştırdım seni bayağı. Her ne sıcak böyle uğraştım.
Seni mi takip edeyim?
Evet.
Sen beni takip et oğlum.
Baba an benim işaretlediğim yere atla.
Tamam, takip et beni.
Bak. Baba o zaman sen benim işaretlediğim yere atla baba.
Tamam, şurası mı? Sarı yer mi?
Hayır sarı yer değil. Şey.
Ha tamam. Payınan. Tamam, aynı yer. Tamam.
Şöyle şey mavi mavi.
Tamam tamam.
Ben de sizinle görüşmeyi çok istiyorum. Efe'cim, lütfen kendine ve annene çok iyi bak, olur mu?
Baba orası değil.
Orası oğlum mu? Mavi yer. Oraya atlıyorum, merak etme.
Ben de orayı göstermiyor.
Neden? Açılır şimdi.
Tamam. Hem bazı kişiler bizi takip ediyormuş.
Bakalım. Öyle mi?
Ben öyle görüyorum. Hayır.
Bilmiyorum, olabilir belki de.
Baba ben başka birisiyle şey yapmışım.
Öyle mi? <laughs> Ah be Çınar'cık. Neyse, buluşuruz ortada, tamam mı?
Baba sen ta oraya atlamışsın, ben ta nereye atlamışım ya.
Tamam neyse. Buluşuruz, merak etme, tamam mı?
Ya git ya.
Buluşuruz oğlum, sorun değil. Hadi güzel bir video çıkartalım. Olur mu?
Ama şimdi ölürsen.
Neyse, ne yapalım? Olduğu kadar bizde de. Zaten yeni başladık. Acemi olduğumuzu söylüyoruz. Sadece ismimiz Pro. Amacımız eğlenmek.
Zaten M16 buldum.
Oo, çok iyi.
İlk eve girer girmez ama lütfen gider misiniz? Bay bay, ben gidiyorum.
Bak teslimatlar geciktiği için iki tane müşteri daha kaybettim. Sebzeler, meyve.
Selamlar. Lan hadi ya, vuramadım adamları. Bizim adamlarımızı.
Abi nereye gideceksin? Bari bana bir şey de.
Ben rutumu yapıp yanına geleceğim, tamam mı Çınar?
Tamam. Baba ya gelince şu silahı bana verir misin?
Tabii ki oğlum. O biri sıkıyor Çınar, biri var.
Ben de görünmedi.
Elime çarpma oğlum, elime çarpıyorsun.
Tamam, ben de görünmedi. Eve bir girebilirsin. Ya bunlar her şeyi lootlamış ya.
Anne. Canım. Ben yine bir gün okula gidebilecek miyim? Tabii ki güzel anneciğim. Ama ya katil derler?
Hallettim oğlum.
Tamam.
Başka kişi var mı bilmiyorum ama.
Niye sana katil diyorum?
Ne?
Sen katil değilsin ki. Kimse demeyecek öyle bir şey sana. Ama bir kere haberlere çıktı. Hem masum olduğumu kimse bilmiyor ki. Öğrenecekler anne. Senin masumiyetin resmileşecek. Herkes öğrenecek. Nasıl ki kötü haberler çıktı, bu sefer iyi haberler çıkmaya başlayacak.
Şimdi yanına gelebilirim istiyorsan.
Bilecek insanlar yaşadıklarını.
Tamam.
Gelmeye çalışayım mı?
Gel.
Bakayım neredeymişsin sen.
Gelmeye çalış.
Sen kaç numarasın oğlum? 3 numarasın.
3.
Oğlum bayağı uzaksın ama geleceğim yanına, tamam mı?
Herkese anlatırım.
Tamam.
Bağıra çağıra derim ki benim
Araba bulabilirsen yoksa 2
çocuğum hiçbir şey yapmadı.
Evet.
saat sonra olur.
Neyse uğraşırız biz de.
Hemen burada galiba 5 adam öldürürüm.
Televizyona çıkarıyorlar.
Hadi bakalım. Sen de dikkatli ol, oyuna odaklan.
Tamam.
Huni takarım kafama. Huni takıp gezerim. Benim oğlum masum, benim oğlum masum diye bağır çağır. Nasıl olur? Yani televizyona çıktığında mı okula gidebileceğim? Yok, o kadar beklemeye gerek yok. Hatta ben yolda bir şey
Baba, benim dişlerim şişmiş ya.
sonuçta bir yer.
Evet.
Böyle ağzımı böyle hani kapatıp açıyorum ya.
Evet.
Oraya takılıyor dişim.
Oy kıyamam ben sana.
Bak yine takıldı. Oho, 2000 yıl sonra sürer ya. Şaka yaptım şaka.
Sen bana doğru gelme. Sen oyununla oyna. Ben gelirim sana.
Tamam.
Sen oyununu oyna. Güzel bir oyun çıkar. Aa biri var. Bakalım.
Aa gördüm ben adamı.
Sen oyununu oyna Çınar'cığım. Sen video çıkart oğlum.
Ne olmuş?
Neyse arkadaşlar.
Kötü bir vaka vardı şimdi telsizden geçtiler oraya gideceğim. Sen de gelir misin?
Arkadaşlar bu arada takaş.
Ya benim burada işim var ama yani olayın detaylarını veremiyorsun.
Arkadaşlar bu arada araba bulursam güzel olur.
Ya benim genel olarak sana ihtiyacım var Demet işte hadi gidelim yolda anlatırım ben sana. Ben burada
Ve duymayanlar için yanımda babam var.
Biri var burada, bakalım halledebilecek miyim?
Tamam.
Demet.
Olay ne?
Ya sorma, çok tuhaf bir vaka. Benim de ilk defa başıma geliyor.
Ay bir merak anlatsana.
Ya tam gidiyoruz işte, gidince görürsün.
Hallettim.
Şuradan şuraya gitmem bana anlatmazsan. Zaten Ferit'in yanından çekip aldın beni. Ayıp oldu adama.
Ferit'e ne ayıp olacak ya? Ferit ne, ona niye ayıp olsun anlamadım ben. Ya Demet bak ben çok ayar oluyorum bu duruma.
Hangi duruma?
Bu duruma işte böyle kenarda böyle fısır fısır konuşup eğlenmeler, gülmeler falan. Ya düğün salonu değil ki burası. Burası niye biz çalışıyoruz?
Hayır. Sen araba bulursan anca yetişirsin bana.
Evet.
İyi.
Bakalım sen oyununu oyna.
Dışarıda
Bana doğru gelmeye çalışma, tamam mı oğlum?
Tamam.
Sosyalleşmekten kastın ne? Yani ne yapacaksınız sosyalleş? Ne oluyor ki bu
O
Baba ben yok.
sosyalleşme?
biri var, biri var.
Çok saçma bir şey ya, söylemesi bile zor.
Sen de alıştın ha ayarlara.
Sosyalleşmek genelde insanların bir zaman geçirme metodudur.
Evet, yavaş yavaş alıştım ama orada.
Konuşmak da öyledir. Mesela bir derdin varsa gidersin ona, derdini anlatırsın, ben sana kıskanırım dersin.
Bak. Beni kaç
Mesela ben seni kıskanıyorum, seni seviyorum. Ama çocuk gibi kolundan çekiştirmezsin değil mi?
dur.
Bana mı diyorsun?
Öncesine ben bakayım.
Yok canım. Senin konuyla ne alakam olabilir ki? Ben genel olarak insan ırkından bahsediyorum.
Evet.
Hı hı. Evet, biz bir yere gerçekten gidiyor muyuz yoksa Ferit'e gıcık olduğun için mi ben buradayım?
Ya yok yok. Yani Ferit'e gıcığım da yani mevzu gerçekten
Arkadaşlar. Aa, ben de ateş sesi geldi.
Kaan daha fabrikanın oraya gitmemiştir. Demek ki okul bittikten sonra tam bir şekilde oraya gitmiş. Oraya bir gidelim bakalım istiyorum.
Ama benim ne işim var orada?
Ya iyi işte, seni de sahaya çıkarıyorum. Daha ne istiyorsun? Belki de komiser.
Araba bulamıyorum.
Gelmiyor musun?
Baba ben bir tane yol buldum galiba. Oradan araba bulursam. İyi.
Oo, o neydi öyle?
Bilmiyorum valla. Hı? Öldü. Bak senin kaç kilon var?
3 tane.
Benim 2.
Aferin oğluma.
AKM istemem.
Sen Mücella öğretmenin yanına ben çıkayım, sen burada bekle. Olur mu? Ben de gelmek istiyorum.
Oğlum ya.
Hı hı. Hadi.
Şöyle bakalım bakalım.
Hadi o zaman. Hadi gel.
Çok güzel gibi ama. Ay bayağı yanlışlıkla ben sıktım. Size iyi ki kal. Bakıyoruz. Bakalım bakayım. Neyse artık burada kal.
O burada biri birini öldürmüş.
Zeynep. Ah, selam canım, ne haber? İyiyim.
Ya yol buldum da araba yok.
Sizi görünce şaşırdım burada. Niye? Ya şey, beklemiyordum. Mücella öğretmenle konuşmaya geldim. Neden?
Ay.
Başlamak istiyor.
Ya ben yanlışlıkla niye sıkıyorum?
Erken değil mi biraz? Niye? Bunun için bir engel yok ki, bir de masumiyeti resmiyet kazanmak üzere.
Ya.
Öyle mi? Evet, yanlış anladım. Ben biraz daha dinlensin diye.
Ya sen de mi uçak geliyor yoksa?
Görüşürüz.
Neden bootcamp'e gidiyorsunuz?
Biz mi?
Evet. Orası çok sıkıntı bir yer değil mi?
Şurada otur, ben
Ben yolda araba arıyorum. Ama kimi bazen
Hayır ben sıkmıyorum ama.
bana bomba attı galiba şey.
O arkadaşım mı attı?
Sen gitmem ben.
Dur bekle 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 yerinde. Bekle yerinde.
O sen misin?
Arkadaşımın uzak dur Çınar bir numaradan. Gel buradan gidelim, beni takip et, tamam mı?
Lan Allah senin belanı versin. Sen arabayla mı geldin?
Hayır yürüyerek.
Çok erken Mücella.
Gel beni takip et Çınar.
Baba bana sağlık kiti versen yeter.
Tamam gel yanıma.
Masumiyeti
Şu güvenli bir yere gel, orada vereyim ben sana.
Ama o hala bir şüpheli. Davası devam ediyor. Ben bunu velilere nasıl açıklayayım? Neyini açıklayacaksın anlamıyorum.
O biri sıkıyor.
Baba beni koru.
Bu dava teknik olarak devam ediyor. Sen de düşünsene. Aynı durumda sen olsan.
Tamam.
Çocuğunu Efe gibi biriyle aynı okulda alır mıydın?
Baba burada sağlık kiti varsa bana ver.
Tamam gel önce sen al.
Efe gibi biriyle aynı okulda
O biri var Çınar.
Şey söyle.
Baba ben bayıldım.
Kim o sıkan ya?
Ben yıllarca çok iyi bir eğitimci olduğum için saygı duydum.
Baba ben bayıldım.
Tamam bekle tutturacağım.
Çok duygusal davranıyorsun. Ben çok mantıklı.
Adamı göremiyorum ki.
Sorun
Her yerde var ya.
Baba öleceğim.
Efe gibi biriyle aynı okulda
Bekle gördüm adamı.
Tamam mı?
sorun olsa orada olmazdı.
Tamam.
Cezaevinde olurdu.
Onu vurdum ben, bayılttım.
Benim çocuğum korkunç şeyler yaşadı.
O tamam benim.
Ve bu süreç bitti. Okula dönmek istiyor. Bak şunu anlayabilirim.
Baba sağlık kiti ver Allah aşkına.
Tamam gel.
Yapacaklar. Bu insanın özünde olan bir şey.
Dur şurayı alayım şunu.
Ama orada işte size çok şey düşüyor, eğitimcilere.
Attım oğlum. Al.
Eğer siz benim çocuğumun
Dur baba.
Atmıştım ben sana sağlık kiti.
diğer çocuklara
Nerede?
Buldun mu orada sağlık kiti?
Ha, tamam buldum. Teşekkür ederim.
Rica ederim oğlum.
çocukları anlamazsın.
Aşağıdakini bayıltmasaydım bizi vuracaktı.
Mantıklı o kadar.
Güzel oyun oluyor ama heyecanlı değil mi?
Evet ya.
Benim çocuğum
Baba bu arada ben kayıtta olduğumuzu unuttum.
Evet kayıttayız.
<laughs> Neyse.
<laughs>
bir tane örnek ver Allah aşkına.
Ya şey.
Hep söylediğim gibi amacımız eğlenmek Çınar'cığım.
Tamam.
Veliler çocuklarını okuldan alır.
Bunu unutmamışlar. Kesin bir numara unutmamıştır. Hayır.
Sen zaten bana da aynı şeyi önermiştin. İstifa et demiştin.
Paradise'a doğru gitmemiz gerekiyor Çınar. Bu bootcamp'ten çıkanlar gelip bizi yakalayabilirler.
Tamam.
Aa benim mermim de yokmuş.
Atayım sana.
Hayır hayır. Boş ver. Ben AK ile oynayayım biraz.
AKM'li. Onu bana verecektin.
Çınar istersen şu an onunla uğraşmasak.
Hala benim silahlarım iyiydi. Vermezsen verme.
Ha, mermi de buldum. Gel gel çabuk, alan gidiyor. Gel arkadan da gelebilir.
Bir numara senden daha alana gidiyor.
Evet biz de gidelim gel.
Öldürürse ölürse karışmam ha.
Tamam.
Olduğuma inanmayacağım.
O dur.
Annene bak.
Sesler var. Nereden geldi anlayamadım.
Zaten bomba attı.
Biz biliyor muyuz senin masum olduğunu? Bitti.
Bir daha görsem ona ben atacağım bombayı.
Boş ver. Lütfen onu boş ver. Biz oyunumuza bakalım. Arkada Çınar. Tepede geliyorlar.
Nerede?
Dünya kadar okul vardı bize.
Nerede?
Bekle sen dikkatli ol oğlum. Ben bir deneyeyim bakalım. Belki bir şey yapabilirim.
O ben de arkamdayım ha.
Tamam.
Bir gülümser misin?
Ses buralardan geldi ama şimdi göremiyorum.
Burada ben de şöyle eğileyim.
Yatmış mı ne yapmış?
Gülsene ne olur içine bak.
Ne kaldı böyle? Gözleri mor.
Arkam Çınar'cığım eğilerek git oğlum.
Tamam.
Neyse gel biz alana doğru gidelim yoksa bunlar sıkıntı.
Hadi gidelim.
Bu el şekilde mi eğileyim?
Yok kaç kaç artık gel.
Niye? Gitmiyorum. Sen gülümse.
Bak, o yanlışlıkla ben sıktım.
Oo dur. Hayır biri daha var.
Aha.
Yüzündeki gülümsemeyi çalmasına izin vermeyeceğim ben artık. Bu sağır duyuracağım.
Biri var ama ben göremiyorum.
Benim çocuğum masumdu diyeceğim. Duyana kadar bu sağırlar. Bekle sen beni burada. Bekle. Nereye anne? Göreceksin şimdi annem. Bekle. Bekle beni.
Biri daha sıktı ama kim sıktı göremedim Çınar'cığım.
Evet ya.
Oyun alanı daralıyor Çınar koş.
Sen nerede? Baba.
Efendim.
13 kişi kalmış.
Evet.
Arkadaşlar. Hep kayıtlı olduğumuzu unutuyorum ya.
<laughs> Alandayız galiba Çınar'cığım.
Alandayız ama alan.
Arkamızda sanki birileri gelecek gibi geliyor bana.
O zaman ben arkayı koruyayım.
Tamam dikkatli ol. Birileri sıkıyor. Çok yakından yakından.
Öldürüyorum, öldürüyorum. Aa, gördüm. Öldü.
Nerede olmuş? Ben göremiyorum.
Öldürdüm.
Aferin o zaman. Ama biri daha var herhalde burada.
Ya, tamam ben onun çantasına bakıp geliyorum.
Neredesin sen bu arada?
Buraya bak buraya yukarıda. Buradayız burada.
Çınar biri var şurada. Sıkıyor.
Öldürdüm. Öldü.
O biri bana çok fena sıkmış Çınar. Can basmam lazım acil.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen utanmayacak hiçbir şey yapmadın ki. Oğlum sen masum
Oo biri kar 98'e bayılttı beni. Sen dikkatli ol. Boş ver beni.
Bak kayanın arkasına gel, kayanın arkasına.
Tamam.
Karşına çıkacak sana inanmayan. Sen umursamayacak.
Nereden sıktı göremedim bile.
Dur baba geliyorum.
Asla inanmasın.
Dikkatli ol geliyor olabilir.
Tamam.
Sen zaten benim oğlumu hiç hak etmedin. Ne onun kalbini, ne masumiyetini asla hak etmedin. Desen ki aman Efecan.
Cam basıyorum ama nereden sıktı göremedim Çınar. Dikkatli ol, yukarıda olabilir.
Ya baba ya, bana bir de mermi lazım.
Ne çocuğun ne ben şu oğlun kapısından girmeye bir kere vurayım da.
Ay baba yanlışlıkla ben sıktım ya.
Sonsuz başarılar diliyorum.
Nereden sıkıyorlar Çınar?
Baba bana mermi verir misin?
Ya tabii hangi mermiyi istiyorsun?
İkinciyim ben inşallah.
Ama bende de çok fazla yok.
Baba şu mermi. Şu. Sen bunu.
Dur 5.56. Ondan yoktu bende. Çınar'cığım bak birileri var. Karşıda sıkıyorlar şu an. Bizim arkadaşı vurmuşlar.
Ben onu kurtarmam ki.
Kurtarsak iyi olur ama bizi de vururlar diye.
1 milyon fırsat veriyoruz. Bir tane çocuk seçeceksin.
Orada birisi var ya.
Baba ben öbür silahımı geçtim.
Kar 98 de vurdu bir de ya.
Baba orada 8 kişi kalmış. Birisi biz, iki biziz. İkimiz.
4 tane bizim takımdan. O arkadaşı kurtarsak iyi olur ama herhalde diğeri kurtarıyor.
8, 7, 6, 5.
Çınar biri sıkıyor, dikkatli ol.
Yani
Sen oraya mı gittin?
Evet.
Ya baba ya. Ben daha oraya gelmedim. Baba şey 556 var mı?
Bilmiyorum onu.
Baba onu bana ver.
Ben aldım artık, sen oyununa bak Çınar'cığım. Çünkü sıkıyorlar çok fena.
Dur bari.
Ben sürünerek gidiyorum şu an.
Belki. Oh!
Oo.
Baba birisi bana çok fena öldüm ya.
Evet. Beni de beni de. Bence gayet, gayet güzel bir oyundu. Şu an dördüncüyüz.
Evet.
Bence gayet güzeldi değil mi Çınar'cığım?
Evet. Evet evet arkadaşlar.
Biz yeni başladık bu oyuna. Yeni başlayanlar için böyle dereceler bence idare eder şimdilik.
Evet. Evet arkadaşlar bay bay.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.